Kadir var.
Ben sana nasıl yardımcı olacağım?
Kurtulmam gereken biri var.
Ben ne alacağım karşılığında?
Eşref'i.
Eşref'in hayatında beklenmedik bir dönüm noktası yaşanıyor. Rüya'nın gözlerinde gizlediği hüzün artık daha fazla saklanamıyor. Her şey normal görünürken, o gece Rüya ani bir karar alıyor, gidiyor, hem de sonsuza dek. Eşref şaşkınlıkla sorar, "Gidiyor musun? Neden?" Rüya'nın gözleri dolu ama sesi kararlı: "Eşref, bazen ayrılmak gerekir, bir daha parçalanmamak için." Bu sadece bir veda değil, birlikte kurdukları hayallerin sessizce yıkılışıydı. Dostlar şaşkın, düşmanlar memnun, Eşref ise sessiz, paramparça ve yalnız. Ama bu hikaye henüz bitmedi. Şok vedanın ardından Eşref, Rüya'yı durdurabilecek mi? Yoksa kader yeni bir oyun mu kuracak? Öğrenmek için.